Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, Alanya kırsalında çıkan yangınlara müdahale etmek için vatandaşlar tarafından kurulan gönüllü yangın söndürme ekibiyle bir araya geldi. Başkan Adem Murat Yücel, Alanya'da çıkan yangınlara müdahale etmek için Okurcalar, İncekum ve Alara mahallelerinde yaşayan vatandaşlar tarafından kurulan gönüllü yangın söndürme ekibiyle buluştu.
Yok, şöyle bir dikkatli Buram iyi olabilir.
Ziyarette Başkan Yücel, özellikle Güzelbağ yangınında özveriyle mücadele eden ve gönüllülük esasıyla çabalayarak yangınların söndürülmesinde büyük pay sahibi olan grup üyelerini tebrik etti.
Yine de ben şunu söyleyeyim, en değerli toplu esnaf grubu buralarda. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Nasılsınız? Sağ ol. Sağ ol abi.